Ne aldın Eser?
İyi, ha. Bu şey ya.
Dur geliyorum.
Hoppa, o ne? Aa. Güzel başladık yine. Süper.
Güzelmiş ha. Belki ilham verir bana yazarken.
Masana mı aldın? Birine değil mi?
Doğru.
Kırmızı odada falan hediye mediye değil.
Yok ya.
Kendine.
Ben vereceğimi verdim.
Home office'e çevirecek orada.
Ofis zaten, ofis oldu.
Adam verdi hediyesini.
Ofis.
Beyler ben bugün pankek yapıyorum.
Suyu koyun. Tamam.
Pankek yapacağım.
Ne yapacaksın?
Pankek.
Pankek yapacağım diyor bu.
Pankek mi?
Ha.
Sen mi yapacaksın Eser?
Kızları evine götüreceğim.
Ne?
Olaya bak ya, kızlar evine götüreceğim diyor.
Ben de bizi yapacak zannettim.
Ama umarım malzemelerimiz vardır.
Abi bu böyle giderse biz yandık ya. Pankek yapıp kızlara götürecekmiş.
Ya bize de biz yiyeceğiz götürecek.
Hayır, ondan sonra abi bizden de bekliyorlar bilmem ne.
Kahvaltı için ikna etmeye çalışıyorum hazırlasana diye. Baktım.
Geldiğinden beri mutfağa girmiyor paşa. Bir girsin çıksın istiyorsan.
Eser mi? Eser mi?
Ha neyse şu an mutfaktaymış, bir şeyler yapıyormuş.
O pankek yapıyormuş kızlara.
Kızlara. Pankeki direkt kızlara mı yapıyorsun yoksa yaptığın başka bir belli adres var mı?
Ya asıl Cansel'e yapıyorum da bütün kızlara götüreyim dedim.
O pankeki sana yediririm Eser.
Yiyeceğim zaten. <laughs> Sana da
Sana yediririm. Yok ben yemem de sana yediririm onu. Dostluk sınavından da böyle kalıyor insan.
Sakin olun, sakin. Sabah sabah sakin olun.
Ne oluyor?
Olan oluyor, rahatsız mı ediyor? Genel evine gittiğimde Cansel yoktu.
Yok.
Neredeydi?
Buraya gelmiş. Ercan'ın teyzesi Cansel'le Ceyda söylediği için buraya gelmek zorunda kalmış. Orada konuşmuşlar. Onun bir konuşmasını yapacağım. Önce bir kırmızı odaya gideyim Ercan'la. Neler konuşmuşlar bir öğreneceğim. Ercan'dan da dinleyeceğim. Ama önce bir Cansel'den duyayım. Ondan sonra beklerken Eser geldi. Dün yarım kalan bir şey vardı. Hemen 12 saat doldu falan dedi. Ondan sonra onları tamamlayayım. Hayır dedim. Cansel'le konuşacaktı. Hayır dedim. Ondan sonra Cansel yanıma geldi. Oturup konuşuyoruz. Konuyu kapatacaksan, yani konu kapanacaksa git. Ve hemen gel dedim. 5 dakika ya. 5 dakika benimle konuştu ya Cansel. Hadi dedim gitsin gelsin 5 dakika. Kapatsın konuyu ki bir daha artık gelmesin.
Ee?
12 saat dolana kadar bayağı iyi muhabbetteydi yani.
Allah kardeşim yani şimdi kendimi yerine koyuyorum.
Anladın mı?
Ayça böyle bir şeye girse ben dayanamam, katlanamam yani.
İşte ben dün gece uyku uyumadım o yüzden.
Ben çok o tepkim benim çok ağır olur.
Anlatabiliyor muyum?
Yani.
İzliyorum ya. İzliyorum yani.
Cansel Eser'e yönelmek için kendisine bir kılıf hazırlamış. Fakat bu durumda ne Eser'in ne de Erdem'in hiçbir günahı yok. İki arkadaşın arasını bozmak Cansel'e yakışmaz. Cansel yanlış yoldasın. Yeri geldiğinde kaynanam kelimesini kullanabiliyorsan Söylediğin lafın arkasında her zaman duracaksın kardeşim.
Aynen öyle. Aynen öyle, aynen öyle. Geçen hafta böyle bir kelime kullandığını gördüm ben de.
O yüzden
Ben de gördüm geçen hafta.
bilmiyorum yani.
Hatta bilmiyordum.
Ben
Yani onun
Ekranda gördüm.
emin ol benim de canım sıkıldı yani.
tutarsızlığını yerim artık, anladın mı? Yani onun tutarsızlığını artık yerim Emre. Yemez.
Çok kaliteli bir adamsın. Duruşu olan, bir ağırlığı olan, nerede ne söyleyeceğini çok iyi bilen bir adamsın. Ve karşındaki insana kayıtsız şartsız güvenen bir insansın. Ben seni böyle tanımlıyorum. Benim gözümde böylesin.
Hı.
Ve duruşunu burada hiçbir zaman saygısını kaybetmemiş de bir adamsın. Güzel kardeşim, sen böyle bir adamken niye kendini bu kadar çok geriyorsun? Hadi geriyorsun, niye bu adamı güldürüyorsun?
Kime güldürüyorum ya? Arkamdan mı gülüyor?
Hayır, o orada sen sert tavır yaptığın zaman sana gülerek cevap veriyor. Seni senin silahınla vuruyor aslında bir nevi farkındaysan.
Ben Cansel'e dedim git kapat konuyu gel dedim.
O ne yaptı?
12 saat doldu.
Uzun kalmış.
5 dakika. Bütün gün beni görmüyor. 5 dakika bana ayırıyor. Bunun tamamı neredeyse Cansel'le Eser'in canımı sıkan noktasına değinerekten geçiyor. Ve kalan zamanda konuşmalarına izin veriyorum. İçeride koltukta otururken şöyle bakıyorum ne yapıyorlar diye. Cansel benim bakışlarımdan rahatsız olup içeriye gidiyor. Mutfağa gidiyorlar. O da teşvik ediyor.
Eğer böyle bir durumun içine giriyorsa kusura bakma da Cansel yani son derece suçlu. Ama şunu da unutma. Sert tepkilerini verdiğin zaman, tamam mı? Senin hakkındaki fikirleri değişebilir. Çünkü o çok başka yaklaşıyor, sen çok başka yaklaşıyorsun. İkiniz de çok farklı karakterlersiniz. Kaybetmek istemiyorsan biraz daha <coughs> onun anlayacağı dilden konuşmayı sen bilirsin. Bundan yana hiç şüphem yok. Fakat fevri çıkışlar yaparak onu Cansel'i Eser'e itersin.
Bu Melis konusu veya başka bir konu değil. Melis'le biz tartışıyorduk, onu fikir yardımına ihtiyacım vardı. Bu konuda bu verdiğim fikirler benim için altın değerinde, senin de. Ama eğer bu adamla alakalı bana bir şey sorarsan, oğlum bu adam gittiğinde en çok üzülenlerden bir tanesiydim ben. Bu adam buraya gelsin diye ben orada resmimi yaptım, altına yazı yazdım.
Aynen, bunu herkes gördü zaten.
Arkadaş dedim, kardeş dedim. Neyin peşinde?
Burada Cansel'in Eser'i kırmamak adına seni kırması çok saçma bir durum.
Evet.
Çok saçma bir durum.
Senle devam edecekse
Ne söyleyeceğim?
Ben seni şu anda bu halde görmek
eğer seni
Ya
istemiyorum.
kırmaması lazım.
söyleyeceğim şeyler bunlar zaten. Benim Cansel'le konuşacağım şeyler.
Ben seni şu an bu halde niye göreyim ya? Ne gerek var?
Anladın mı? Bak, Kırmızı Oda'yı merak ediyorum. Ya Eser'i mi çağıracak, beni mi çağıracak? Ya Eser'i çağırırsa buradan benim Kırmızı Oda'ya basarım.
Yok artık. Yok artık.
Cansel'in bugün Kırmızı Oda'ya kimi çağıracağını gerçekten merak ediyorum. O konuyla alakalı tereddütlerim var ve bu tereddütleri yaratan kişi de Cansel.
Merak ediyorum gerçekten neler olacak, neler bitecek. Çünkü ona sormam gereken çok şey var ve konuşmam gereken sözler var. Bunlar kime, bu kime?
Nasıl? Bu Cansel'e, bunlar geri kalan kızlara.
Cansel'e bu.
<laughs> Kim olacak?
Sebep?
Sebep?
Sen dün cevabını almadın mı Eser?
Aldım. O yüzden bunu yapıyorum.
Aldın. Ne cevabı aldın?
Hı. Güzel bir cevap aldım.
Ne cevabı aldın?
Cevabı sözlerle değil gözlerle aldım ben.
Sözlerle değil gözlerle aldın. Ha illa senin kafana çakacağız yani bazı şeyleri.
Sen mi çakacaksın benim kafama?
Ben değil, çakacak insanlar vardır.
Hı. Kendi işini kendin halledemiyor musun?
Ve bu kalbi ben kırarım, sana da yediririm bunu.
Bunu ben kırmayacağım ve Cansel'e yedireceğim.
Anladın mı? Cansel'e yediremeyeceksin. Cansel'e yedireceğin hiçbir şey yok senin.
Onu sen kendine yedirebiliyorsan
Cansel'den uzak duracaksın sen bir kere.
<laughs> vallahi şu an oraya gidiyorum.
Anladın mı?
Selamını söylerim.
Tamam git git. Dikkat et de arkandan gelen kişi de seni trollemesin orada.
Yok, merak etme. Benim arkamda kimse yok, önümde de kimse yok kardeşim.
Ezmesin seni orada. Dikkat et, ben senin her yerindeyim, tependeyim hatta.
Hadi bakayım. Büyük konuşuyorum. Ve büyük de konuştum. Çünkü ben buraya Cansel için geri döndüm. Ve aklımda, kalbimde tek isim Cansel. Ve ben bunun için hiç pes etmeyeceğim. Ve eğer ben ben olursam, Cansel Cansel olursa, biz biz olursak, inan bu iş, ben onu buradan evlilikle bile çıkabiliriz. Erdem açsan gelsen diye.
Eser sus ve defol.
Ne yapayım kardeşim yani? Ne yapayım yani? Benim problemim onunla değil. Ben ona ilk günden söyledim.
Nerede oğlum senin aşka olan saygın, ilişkiye olan saygın?
Gel buraya, gel.
Ha?
Düşünsene aynı şeyi kendini koy bir.
Abi ben şunu yapayım.
Sana diyorum Eser.
Onu bitireyim.
Nerede senin ilişkiye olan saygın? Ha?
Ya bak, ben senin Mehtap'la ilişkine saygı duydum.
Sakin ol, sakin ol. Neyi?
Melis'le ilişkine saygı duydum. Daniela ile ilişkine saygı duydum.
Kiminle ilişkime? Benim burada ilişki yaşadığım tek bir insan vardı. O da Melis, o da olmayacağı için bitti.
Hepsine saygı duydum ve hiçbir şey demedi.
Ve kimse karışmadı, tamam mı? Sana bunu söylüyorum bak.
Ya.
Senin şu an yaptığın bildiğin araya nifak sokmak.
Sakin.
Yani Mehtap'ın orada yaptığını sen burada yapıyorsun. Ama ben sana bunun hesabını sert soracağım Eser.
Şu an benim sadece yaptığım... Okey. Hadi bakalım.
Senin buradaki gevşekliğin olmaz yani böyle. Anladın mı?
Bana bak, hareketlerini biraz yavaş ol, tamam mı?
Allah Allah, sen mi öğreteceksin bana hızımı?
Yok, sen istediğin hızla git kardeşim ama gittiğin yer, orada aşk yok, onu diyeyim sana.
Ha, benim gittiğim yerde aşk var da senin gittiğin yerde çukur var. Dikkat et, o çukurda ayağını ayağını kırma. Sen de yardım et abi adam.
Erdem ve Eser arasında çok ciddi bir kıskançlık ve aşk krizi başlayacak. Ama Cansel'in o keke vermiş olduğu tepki çok önemli burada. Ya tamamen daha fazla birbirine düşürecek bunları ya da tamamen bu sorun ortadan kalkacaktır.
Erdem, Cansel'e afiyet olsun değil mi senden?
Ne diyorsun ya? Söyle bir daha söyle.
Afiyet olsun diyorum. Yumurta çok güzel.
Yemeyeceğim, ben seni yiyeceğim yakında.
Boğazında kalmayayım.
Kalmazsın, ben sindiririm.
Ben Cansel'e pancake yaptım. Erdem bunu kendine yediremedi. Ama kendine çok güveniyorsan sağında bir yumurta yap kardeşim, ona götür.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur.
Seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.